İçişleri Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde C H P'liler ile Soylu arasında sert tartışmalar yaşandı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, C H P Grup Başkan Vekilleri Engin Özkoç, Engin Altay ve Özgür Özel Soylu'ya yüklendi. İçişleri Bakanı, ByLock'çu bakan ve vekiller olduğuna yönelik iddialara yanıt verdi. Dönek tartışmasına da değinen Soylu, Erdoğan bizi yedirtmedi, topladı diye konuştu. Süleyman Soylu'ya Tayyip'in piçleri denilince çok sinirlendi ve ayarı verdi. Süleyman Soylu meclis kürsüsünden ateş püskürdü. C H P milletvekillerinin saygısız sözlerine karşı kendi davasını sonuna kadar savundu. Süleyman Soylu, İçişleri Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri için kürsüde yerini almıştı. C H P masalarından oldukça yüksek ses ile bağırışmalar devam ediyordu. Süleyman Soylu, aslında burada bir yıl boyunca bu ülkenin huzuru, asayişi, insanlarımızın bir arada kardeşçe yaşamalarını temin etmek için bir taraftan etrafımızdaki coğrafyada göç ile karşı karşıya kaldığımız, hepimizin acı hatıraları ama henüz belki de yaşını doldurmayan çocukların travmaları ve vicdanımızı sorgulamalarıyla karşı karşıya kaldığımız mücadelede neler yaptığımızı anlatmak isterdim. Neler yapıldığını, Türkiye'nin en büyük ülke olduğunu ve bunun yanı sıra bir taraftan ülkemizin geleceğini tehdit eden uyuşturucuyla nasıl mücadele edeceğimizi konuşmak isterdim. Gelin Süleyman Soylu'nun sözlerine kulak verelim.
Bizim hikayemizde tahta sandık var. Bizim hikayemizde tahta idam sehpası yok. Bizim hikayemizde demokrasi var. Bizim hikayemizde darbe yok.
Ve yine bir taraftan DAEŞ, bir taraftan FETÖ, bir taraftan P K K, bir taraftan D H K P C gibi özellikle on beş Temmuz sonrası evet Türkiye'yi zayıf yakaladık deyip bizi devreden çıkartabilmek, bizi hedeflerimizden uzaklaştırmak için çaba sarf edenlere karşı bu meclisin ortaya koymuş olduğu iradeyle ve bugün sınırlarımızda, kırsalda, sınırımızın ötesinde ve gözünü kırpmadan, mağaraya girerken şehit olacağım, olmayacağım hesabını yapmadan sadece bu ülkenin başına musibet olmuş bir takım belalardan bu ülkeyi kurtarmak üzerine düşen görevleri yapanların ortaya koymuş olduğu kahramanlıkları sizle paylaşmak isterdim. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve desteklemeniz için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. C H P masalarından her zamanki gibi iftiralar yükseliyordu. Süleyman Soylu'nun davasını nasıl savunduğunu bir kez daha görelim kardeşlerim. C H P'liler AK Parti dava adamlarına Tayyip'in piçleri demiş ama C H P'li milletvekilleri hiç ses çıkarmamış. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun bu zihniyete.
C H P zihniyeti bugüne kadar bu ülkenin menfaatine yapılan her şeye karşı çıkmıştır. Bunların geçmişleri de hep böyledir. on beş Temmuz Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Marmaray, bugün de Kanal İstanbul'a karşı çıkıyorlar. Kardeşlerim, bu öyle bir zihniyet ki Azerbaycan'ın Rusya ile yaptığı kurtuluş mücadelesinde Azerbaycan askerlerini Boraltan Köprüsü'nde nasıl teslim edip daha teslim edilirken kurşuna dizildiğini hepimizin hafızalarından tazeliğini koruyor. Azerbaycanlı kardeşlerimizin bu olay üzerine yazdığı ağıtlar hala kulaklarımızı çınlatmaya devam ediyor. Gelin başkomutanımızın bu olay hakkında duygulandığı anları hep birlikte izleyelim.
C H P'nin on yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı hatıra olarak kazınmıştır.
C H P'nin on yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk gerek Azeri tarihine acı bir hatıra olarak kazınmıştır. bin dokuz yüz kırk beş yılında yüz kırk altı Azeri aydın Stalin zulmünden kaçıyorlar. Türkiye'ye sığınıyorlar. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip kucaklaşıyor. Stalin, Türkiye'den bu Azerilerin derhal iadesini istiyor. Sınırdaki karakola telgraf çekiyor ve mültecilerin iadesi isteniyor. Karakol komutanı emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak C H P hükümetinden emir geliyor. Durumu anlayan Azeriler lütfen bizi siz kurşuna dizin. Kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Boraltan Köprüsü'nü geçen aydınlar elleri bağlanmış olarak infaz ediliyor. Karakol komutanının bu elim manzara karşısında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor. Kardeş kardeşe bunu yapar mı demeyin. Bu içimizdeki çiğ süt emmiş vatan, millet, Müslümanlık nedir bilmeyen insanlar yapar. Şimdi ise bütün gücümüzle Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız. Topumuzla, tüfeğimizle, İHA'lar ve SİHA'lar ile en önemlisi milletçe yanındayız kardeşlerimizin. Ancak hala görüyoruz ki bu desteğimizden bir Ermenistan bir de C H P rahatsız oluyor. C H P'den yapılan açıklama ise bütün ülkeyi şok etti. Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına yönelik saldırısı ve Ermenistan işgali altında bulunan Karabağ, son günlerde yaşanan çatışmalar sonrası Azerbaycan'ın büyük bir başarıya imza atmasının ardından C H P'den skandal bir bildiri yayımlandı. C H P İstanbul İl Örgütü Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun siyasi mentörü olarak bilinen İlhan Cihaner'in Gelecek İçin Biz grubunun yayımladığı bildiride Azerbaycan'ın ve Ermenistan'ın yoksul çocuklarının hayatları, iktidarlarının savaş çığırtkanlıkları ve düşman üretme üzerine kuran siyaset elitlerinin tercihlerine feda edilemez denildi. Bildiride işgalci Ermenistan'a toz kondurulmadı.
Görüyorsunuz kardeşlerim, ne diyelim ki bunlar böyle, ne yapsak da bu ülkenin menfaatlerine ve kardeşliğine hep ama hep karşı çıkıyorlar. Canan Kaftancıoğlu, Azerbaycan ve Ermenistan arasında süregiden gerilim son yaşananlarla birlikte tehlikeli bir seviyeye ulaşmış durumda. Her iki ülkenin saldırgan çevreleri savaş tamtamları çalıyorlar. Savaşın, uyuşmazlığın kökenindeki Dağlık Karabağ sorununu kalıcı olarak çözemeyeceği ortadayken, bölge dışı ülkelerin benzin dökmesi kabul edilemez. Başta AK Parti iktidarı olmak üzere Türkiye'nin savaş yanlısı çevreleri, uluslararası hukuk ve diplomasi harekete geçirmek için çalışmak yerine siyasi rant uğruna hamasi askeri nutuklar atıyorlar. Bu tutum Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Ermeni yurttaşlarımızla ekmek parası peşinde ülkemize sığınan Ermenilere dönük provokasyonlara yol açıyor. Tek millet iki devlet anlayışı savaşa değil barışa hizmet etmeli. Bizler dünya halklarının kardeşliğine inanıyoruz dedi. Konuşmaktan, iftira atmaktan başka bildikleri bir şey yok. Ama yaptıkları en iyi şey bu. Çünkü başka bir şey bilmezler. Ermenistan, Azerbaycan'da sivilleri vururken, Karabağ'da otuz yıl önce vahşet için sesini çıkartmayanlar, şimdi Azerbaycan kendi topraklarını tekrar aldığında barışsever insanlara dönüştüğünü hep beraber izliyoruz. Kardeşlerim, bu zihniyet böyle. İşte görün, anlayın ve kavrayın. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve desteklemeniz için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.